Umuyorlar. Şimdi ailelerden bahsettiniz. Dediniz ki mesela işte çok sevdiğimiz bir insan eğer cehennemlik olmuşsa biz onu görmeyeceğiz ve nasıl olacak bu diye.
Hı hı.
Şimdi bunu biraz derinlemesine düşününce hesap günü de ahirette Allah'ın rızasının her türlü rıza ve sevginin ötesinde olduğunu insan görecek. Ve eğer ki şu dünyadayken çok sevdiğimiz bir yakınımız, yani belki bütün hayatımızı onun varlığına bina ettiğimiz bir yakınımız, bütün hayatımızı onun işte mutlu olması için adadığımız bir yakınımız, eğer ki Allah'ı razı etmeyecek bir şekilde bir hayat yaşayıp tekrar dirildiği zaman da, Allah'ın huzurunda hesaba çekildiği zaman da hakkında cehennemlik olma hükmü verilmişse, biz zaten Allah bilir tabii ki doğrusunu, ahiretteki o hakikatlerle karşılaştığımız zaman artık Allah'ın rızasını esas alıp onu önceleyeceğimiz için belki de o en yakın olarak tanımladığımız insana karşı bile bir muhabbet duymayacağız orada.
Hı hı. A!
Ya o bizim annemiz de olsa, babamız da olsa, çocuğumuz da olsa. Çünkü Allah'ın rızasıdır burada esas olan. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir insan Allah'ı razı etmeden huzuruna gelmişse artık ne kadar yakınımız olursa olsun o insan, artık o Allah'ın razı olmadığı bir insandır bizim gözümüzde. Dolayısıyla muhtemelen onlara karşı belki o tarzda bir muhabbet beslemeyeceğiz. Bunu Allah bilir. Yani ben en azından ayetlerden anlayabildiğimi söyleyeyim.
Peki şey vardır ya hocam, işte hani ahiret gününden, kıyamet gününden pardon bahsedilirken hani o gün işte anne çocuğunu tanımayacak falan gibi betimlemeler yapılır.
Tabii. Şimdi Hac suresine bakın, çok çarpıcıdır. Hac suresine der ki o günün dehşetini gördüğü zaman emzikli kadın emzirdiğini bırakır. Yani mesela insanlar en yakınlarını fidye olarak vermek ister. Yeter ki kendini kurtarsın. Sahip olduğu bütün malı dökmek ister. Yeter ki o günün dehşetinden kurtulayım diye.
Yani şimdi mesela bu dünyadaki aklımızla bakınca hani ben diyor şey derim mesela, aman anneme bir şey olmasın, ben bana olsun, ne yapıyorsanız bana yapın diye öne atlarım yani.
Yani o gün hiç şakaya gelecek bir şey değil yani.
Hani dünyevi akılla mümkünsüz bir şey.
İşte o hiç mümkün değil. Hiç mümkün değil. O işte Allah hepimizi korusun. O dehşeti gördüğü zaman bakın ben ne diyorum? Emzikli kadın emzirdiğini bırakır diyorum. Yani bütün çoluk çocuğunu, eşini, bütün sevdiklerini fidye olarak vermek ister. Yeter ki kendini kurtarsın diyor. Bunlar hepsi Kur'an ayeti. Yani o günün,
O zaman bu dünyadaki bütün sevgiler, her şey yalan mı yani?
yani şöyle sevgiler yalan bilmiyorum da ama şeyi mesela hatırlıyoruz.
Yani insanların çoğunun kendine sevgisi başkasından büyük yani oluyor.
Yani şeyi hatırlıyoruz.
Öyle zora gelince.
Hani aşktan meşkten bahsetmiyorum, yanlış anlamayın. Hani ailevi bağlardan bahsediyorum.
Ya şimdi şöyle, tabii ki bunların gerçek olanları da vardır ama yani birçok insan kendini önce düşünür yani bu da insan gerçeğidir. İşte 99 depreminde hatırlarsınız mesela. Çok boşanmalar oldu.
Ay.
Niye? İnsanlar kendi canını kurtarmak için çoluk çocuğunu, eşini bıraktı kaçtı mesela.
Tabii.
Ondan sonra da tabii <laughs> ölmeyince, vefat etmeyince kalanlar da bu sefer ya sen bizi nasıl bıraktın da kaçtın diye insanlar birbirlerine düştüler ve boşandılar mesela.
Allah rahmet eylesin bütün.
Birçok böyle olaylar yani biraz can tatlıdır yani. Çok az insan o yiğitliği gösterebilir, o mertliği gösterebilir.
Maalesef.
Yani kendinden önce sevdiğini düşünmesi bu dünyada çok az insanın yapacağı bir şeydir. Ama ahirette bunun hiç mümkün olmadığını görüyoruz ve bu dünyada ne kadar nüfus sahibi olursanız olun, ne kadar varlıklı bir insan olursanız olun, dünyanın en zenginler listesinde bulunsanız da o gün dehşetiyle karşılaştığınız zaman bunun hiçbir işinize yaramayacağını görüyoruz Kur'an-ı Kerim'de. Yani bu anlamda hesap günü insanın yanında kar kalacak tek şey bu dünyadayken yaptığı hayırları ve